Buyurun.
Başkanım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Başkanım. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür. Nasılsınız?
Siz de bizim şehri eminimizsiniz. Ee, burada örgütlüyüz. Aynı zamanda Denizli'mize hizmet eden bir emekçi ordusu var. İşçisiyle, memuruyla, sözleşmesiyle. Biz de size nezaket ziyaretinde bulunalım dedik. Ayrıca kabul ettiğiniz için biz de arkadaşlarımız adına teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
E, denizimizde e, nerede bir eser varsa e, orada e, çalışan kardeşlerimizin emeği vardır. E, çalışan kardeşlerimizin alın teri vardır. Gayreti vardır. E, çalışan kardeşlerimizin yeteneği vardır. E, topyekun baktığımızda e, birçok işlerin e, altında e, o kardeşlerimizin e, birlik ve beraberlik içinde e, samimi bir şekilde çalışması vardır. Onun için ben sizin nezdinizde tüm e, çalışanlarımıza, e, tüm işçi kardeşlerimizi de e, hepsinin bayramını kutluyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah e, sağlıklı günlerde e, e, çalışmaya devam edelim.
İnşallah.
İnşallah başkanım.
İşe yaramak güzeldir, üretmek güzeldir, bir şeyler ortaya çıkarmak güzeldir. Hele birlikte huzur içinde e, bu işleri yapabilmek o daha çok çok güzel, mükemmeldir. E, biz bugüne kadar e, bunu başarmaya gayret ettik. E, ve çalışanlarımızla birlikte e, gerçekten e, denizimiz her alanda, işte tekstilinden turizmine, tarımından efendim belediyelerimize kadar olan her çeşitli alanlarda e, çalışan kardeşlerimiz <clears throat> e, olağanüstü şehrimize katkı sağladılar. E, bugün denizimiz bu noktaya geldiyse onların emeği çok çok fazladır. Ülkemizde e, yine işte Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, e, bakanlarımızın gayretiyle ve başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere tüm kamu kurumlarındaki çalışan kardeşlerimizle birlikte el ele vererek e, hem şehrimizde hem ülkemizde e, dünyaya baktığımızda dünyaya örnek olabilecek e, bir e, mücadele ve başarı var. Bu da e, birlikte yapılan e, çalışmanın sonucu, samimiyetin sonucu. İnşallah bu günler geçecektir. Bu günler geçtikten sonra da inşallah yine meydanlarda buluşuruz.
İnşallah.
Efendim salonlarda buluşuruz.
Evet.
İnşallah.
Oturup e, yine sohbetlerimizi yaparız. İhtiyaçlarımızı birbirimize söyleriz. Allah'ım inşallah e, o günleri bizlere göstersin.
Amin.
İnşallah e, yarınımız bugünden daha güzel olsun diyorum.
Amin.
Tekrar ayaklarınıza sağlık.
İnşallah.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun başkanım. Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.